Fethiye Belediyesi, on on altı Mayıs Dünya Engelliler Haftası kapsamında özel bireyler için Akmaz Halk Plajı Mesire Alanı'nda Farkındalık Etkinliği düzenledi. Etkinlikte, özel bireyler ve aileleri müzik eşliğinde dans etti, oyunlar oynadı.
My time to wine. They know say I love to stop me shine. Caribbean girl, they never clean and refined. Girl, just make them.
İyiyiz, teşekkür. Siz nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz biz de, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
on on altı Mayıs Engelliler Haftası kapsamında e, Akmaz Plajı mesire alanımızda hep beraberiz. E, biz bu özel günde özel misafirlerimize hitap ediyoruz. Artık engelli diye hitap etmiyoruz. E, engelli özel bireylerimizin yanında farklı günlerde, farklı etkinliklerde olmaya, yanlarına destek olmaya çalışıyoruz. E, yardım değil, destek olmak çok önemli diye hitap ediyorum ben bu konuda. Çünkü e, onların bizi anlamaya ihtiyaçları var. Biz onları anlamamız gerekiyor. Bazı ihtiyaçlarını gidermeye yönelik fikir sunmaya çalışıyoruz. E, ben gerçekten bu konuda e, bu alanın tahsis edilmesinde burada emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma, başkanımıza çok teşekkür ediyorum. E, çünkü e, engelli bireyler olduğu zaman sulu haseller duruyor bizde. Elimizden ne gelirse yapalım e, düşüncesiyle, içgüdüsüyle hareket ediyoruz. E, gerçekten bugün başkan vekilimiz, başkan yardımcımız hepsi burada. Birim müdürlerimiz burada, çalışma arkadaşlarımız burada, dernek yetkililerimiz burada, kurum yetkililerimiz burada, e, parti yetkililerimiz burada, meclis üyelerimiz burada. E, gerçekten biz kalplerimizde bir engel kalmadığını düşünüyorum. Biz sadece bunu e, hareketlere, davranışa dönüştürmeye çalışıyoruz. Ben size de çok teşekkür ediyorum. Basın olarak bu konuda hassassınız. Hassas şekilde yaklaşmaya devam ediyorsunuz. Engellerimizin ya da özel bireylerimizin ihtiyaçlarını hep beraber tamamlayabiliriz, değiştirebiliriz.
Engeller Haftası'nda hani bu, bu kutlama değil, daha çok e, engelli bireylerin varlığının e, daha çok e, farkındalığının e, toplumda yer etmesi, e, özel bireylerimizin diyelim, müdürümüzün dediği gibi toplum yaşamına daha fazla entegrasyonunun sağlanması konusunda toplum içine daha fazla yer almalarını e, desteklemek açısından da bu etkinlikleri önemsiyoruz biz. E, normal belediye hizmetlerinde de onların yaşamlarını, daha doğrusu e, kent yaşamından daha fazlalık, daha fazla yararlanabilmeleri açısından gerekli e, düzenlemeler konusunda da işte Kent Konseyi'nin Engelli Meclisi ile ortak çalışmalarımız var. Daha önce bir rapor hazırladılar. O rapor doğrultusunda Bir takım iyileştirmeler, düzenlemeler e, devam ediyor. E, biz elimizden geldiği kadar destek oluyoruz. Olmak da görevimiz zaten. E, toplum olarak hepimizin başına gelebilecek bir şey bu. E, bu bilinçle ben e, bu Engelliler Haftası'nın yine toplumda bir bilinç oluşturmasını, e, bu farkındalığın daha da artmasını diliyorum.
Yüreği hep böyle güzel e, projelere imza atmak istiyor. Sağ olsun bizleri burada bütün engelli bireylerimizi böyle güzel bir ortamda e, ağırladıkları için Fethiye Belediyesi'ne, e, Sosyal İşler Müdürümüz e, Ali Kıroğlu'na ve e, diğer birim müdürlerimiz de işte Mahmut Müdürümüz, e, Başkan Yardımcımız Oğuz Bey, Veli Uysal, e, Başkan Vekilimiz Metin Seviç. Bunlar sağ olsunlar hepsi bizi onurlandırdılar. Yani e, burada gerçekten güzel bir ortam, böyle bir kaynaşma. Sevginin dili burada, sevgi burada diyoruz. Hep böyle olsun istiyoruz.